Evet arkadaşlar, herkese selam. Bu video biraz farklı olacak. Bilgisayarımı aldım, webcam'imi açtım. Türkiye'deki araba fiyatlarıyla Rusya'daki araba fiyatlarını karşılaştıracağım. Efsane bir video olacak. Neden? Çünkü bayağı fiyat farklılıkları var. Görünce inanamayacaksınız zaten. Direkt videoya geçelim. Geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk olarak Volkswagen Passat'tan başlamak istiyorum. Şimdi hemen ikinci el araba fiyatları dedik. Şöyle Volkswagen Passat. Ben orada bir tane gördüm. Şunu kapatayım. Volkswagen Passat abi. Şimdi 2018 model Volkswagen Passat. Bunlar ikinci el bu arada arkadaşlar. Bakın aynısını bulmaya çalışacağım Rusya'da da. 2018 model 92 binde beyaz. Arkadaşlar 400.000 TL diyor bize. Arabam.com'u baz alıyorum. Rusya'da da tabii ki de Avito'yu baz alacağım arkadaşlar. Şimdi 400 bin lira değil mi? Volkswagen Passat 1.6 neymiş? Volkswagen Passat 2018 model 1.6 değil mi? 400 bin lira. Tamam. Hemen Avito'ya geçelim arkadaşlar. Şöyle. Arabalar diyelim. Buradan hemen seçeceğiz zaten. Volkswagen. Okey. Passat nerede? Volkswagen Passat. Tamam, onu da seçtik. Okey. Şimdi gösterecek galiba bize. <laughs> Fiyata bak ya, inanılmaz. Göster abi. Şimdi aynısını bulmaya çalışacağım. 2018 modeldi. Dur şurada yazayım hatta ya. Onların modelleri de yazılıyordur buraya. Fiyatı yazmayacağım. Kaç binde? Ha, bak kaç binde olduğunu yazabilirim. Şöyle hatta kilometresini de tutturayım şuraya. Sıfırdan diyeyim. Kaç bindi bu? 92 bindeydi galiba. Aynen 92 binde. Bak şimdi hemen yazıyorum şuraya 92. Okey, 92 bin yazdık. 173 ilan var. 92 binde olup. Evet. Ama burada 92 bin göstermiyor. Neden? Göster abi hemen. Neyse yakınını bulalım. Hiç fark etmez. Tamam. Şimdi hemen şuraya araç tipi, kilometre fiyatı, nesil. Abi tamam, 2018 yazıyoruz. 2015-2020 aynen öyle. Şuna basıyoruz. 100, kaç ilan var? 29 mu? İyi olsun. 29 29'dur. Bu sadece Kazan için bu arada. 2015, 2018. Aha buldum. 2018. Ama bu 1.4. Aa, bak bu 1.4. Arkadaşlar <laughs> 1 milyon 683 bin ruble. Bu demek oluyor ki şu anki kurla 175 bin lira falan. 175 bin. Ama kur çok düştü bizde. Eskiden arkadaşlar 1 TL 14 rubleydi. Ama şu an 1 TL 8,5 rubleye düştü. Ekonomimiz bayağı kötü yani.
O yüzden normalde yani bu 150 bin lira falandı. Ama şu an 175 falan. Bakın 1 milyon 683 bin ruble. Bu demek oluyor ki 175 bin TL falan arkadaşlar. Başka bakalım hemen. Şuradan aşağılara inelim. Evet, 97 binde. Hoppa, tam bulduk. Bakın tam bulduk. Tam bulduk. Evet. Volkswagen Passat 1.6 2018 92 bin. Volkswagen Passat 2018 97 bin abi. Yakın. Boşver. Bu 1.4'müş ama. Yine kaçırdık. 1.6'yı tutturamıyoruz. Arkadaşlar 150 1 milyon hala 158 diyorum. 1 milyon 580 bin ruble. Yani bu da ne kadar olsun? 170 bin TL falan arkadaşlar. Evet. Aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz. 1.8 var. 1.6 var arkadaşlar. 2017 model 1.6 Passat 150 bin lira falan. Bakın 67 binde. Evet, şöyle fiyatlar arkadaşlar. Bakalım aşağıda. 2016, 2016, 2016. <laughs> 2020 model arkadaşlar. Daha neredeyse sıfır bakın. 1400 kilometrede. Fiyatı da 250 bin TL falan arkadaşlar. Yani 2020 model bu arada. Yani Volkswagen'in fiyatları böyle arkadaşlar. Volkswagen Passat bayağı yarı yarıya fark var yani. Şimdi Audi'ye girelim. Audi'ye bakalım. Şöyle ikinci el araba fiyatları arkadaşlar. Audi ne bakalım? Vallahi hiç bilmiyorum ama Audi A3 arkadaş. En çok onun ilanı varmış. Audi A3 evet. Fiyat şeyi yapmayalım. İkinci el olsun. Şuradan hemen bakalım. Aradan seçelim. A3 Cabrio var. 2009 model 151 bin liraya var. O ucuzmuş. Ama 2009 model. Çok da anlamam aslında ama. Şöyle bakalım bir. Gezelim gezelim. Hangisini alalım? Hangisini baz alalım? Bak şurada güzel bir araba var aslında. A3 Cabrio. 440 bin rubleye. 440 bin TL'ye pardon. Okey şunu alalım. Tamam. Audi A3 Sedan'ı alalım. Ortalama fiyat olsun yani. Çok da pahalı olmasın. Düşürmeyelim yani. Hep de pahalıları seçiyor falan demeyelim. Abi 310 bin TL. 2015 model. Hatasız, boyusuz, dolu paket falan filan. 2015 model 86 binde arkadaşlar. Audi A3 Sedan. Hemen buraya giriyoruz arkadaşlar. Geri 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 geri. Tamam. Geldik. Arabalar. Okey, burada arabalar seçili zaten. Ya marka. Şuradan hemen Audi yazıyoruz. Ah, Rusça klavyesinden çevirelim hemen. Audi. Tamam. Audi yazdık. Modelimiz A3'tü değil mi? Audi A3. Nesil neydi? 2015. Okey. Kilometresini yazsak mı? Yok, kilometreyi yine yazmayalım. Burada yazılabiliyor ama biz kafamıza göre bakalım. Oradan ayarlayacağız. Audi A3 arkadaşlar. Okey. <laughs> Fiyatlara bak. Oo, fiyatlara bak. Kafayı yersin. Arkadaşlar 2014, 2014, 2015 model. Evet. 2015 model Audi A3 150 bindi arkadaşlar. Bakın 150 bindi. Bu kaçtaydı? 86 binde. Fiyatı <laughs> 130 bin TL falan arkadaşlar. Audi A3 2015. Bakar mısınız? Araba da güzelmiş ha. Bakın ona yakın bir şey bulduk. 65 bin kilometrede. 1 milyon 190 bin ruble arkadaşlar. Yani bu da 130 bin yine. 130, 135 mi artık? Ortalama bir fiyat söyleyelim. 135 bin TL diyelim arkadaşlar. Audi A3 2015 135 bin TL. Abi bu nasıl bir şey ya? 2013 model. <laughs> Arkadaşlar <laughs> 100 bin lira falan. 95-100 bin lira. Audi A3 2013 model. 141 binde. 141 binde. Söyleyemedik. 180 binde Audi A3 2013 model. 85 milyar, 90 milyar falan arkadaşlar. Şöyle Audi A3. Bakın tertemiz araba arkadaşlar. Neyinize yetmiyor. <laughs> Yani benim yeter şahsen. 2014 model. Arkadaşlar çok güzel araba ya. Bu nasıl 90 bin olabilir ya? 90 bin TL, 100 bin TL falan bu arkadaşlar bu araba. İnanamazsınız ya. Şimdi detaylı açıp içini açmak istemiyorum yani. Detaylı bakmak istemiyorum. Yani isterseniz diğer videoları da çekeceğim. Diğer videolarda daha detaylı bakacağız. Hangi araba markalarını istediğinizde yazın. Herhangi bir araba markasına bakabiliriz. Böyle daha pahalıları da olabilir. Pahalılarda inanılmaz fark var ya. Cidden çok fark var. Şimdi bakmak istedim de. Yani diğer videoda diğer detaylı bakarız. Porsche'lere bakarız. Lamborghini'ye falan bakarız. Arkadaşlar 90 bin TL falan yani. 95 bin TL falan. Şu Audi A3. Yani burada alacağımız fiyat 130 bin TL. Türkiye'de ne kadarmış? 310 bin. Ya fark yok fazla. <laughs> Güzel güzel. Tamam. Başka arabaya geçelim. Bir de buradan Honda'ya gireceğiz arkadaşlar. Bir de Honda'ya bakalım. Klasik abi. Çok fazla paraya gerek yok. Klasik bir araba. Yani orta bir fiyat bence. Audi'den kastım yani. Audi'ye göre. Düşük olacak zaten. Gördüğünüz gibi daha düşük. Honda Civic arkadaşlar. Ben Civic'e bakmak istiyorum. Burada var mı? Honda Civic. Şurada var. Evet. En çok da onun ilanı var. Honda Civic. Abi ben çok seviyorum Honda Civic'i. Neden? Çünkü eskiden Need for Speed Underground oynarken Honda Civic'le drift atardım hep. <laughs> Yani çok hoşuma gidiyor. Görünüşü de olsun. Kendisi de olsun. Şimdi Honda Civic abi. 2018 model diyor. 2005 model diyor. 53 binde falan diyor. 2000 model diyor. 1900, 2000, 2018, 2000, 2017 olabilir. 2006 çok düşük. 2006 olmaz. 2006'ya bakmayalım. Şöyle gidelim. 2005 var. Abi 2005 model nasıl 102 bin olabilir ya? 1.6 arkadaşlar. Buna bakalım. Şimdi Honda Civic 1.6 2018 model 59 binde. Fiyatı ne kadarmış? 246.500 TL. Tamam. Honda Civic abi hemen buraya girelim. Ben bu arada sadece Kazan'dakilere bakıyorum. Yani genelde belki daha ucuza vardır. Ama yaşadığım yerden bakmak istedim. Şöyle Honda'ya tıklayalım. Modeli Honda Civic. Okey.
Diğerlerini aramayalım. Bir sadece bir nesilini ayarlayalım. O kaçtı? 2018 miydi ya? Yanlış. 2017 olması lazım. 2018. Okey. 2018'e hemen şuradan 2013, 2011, 2013, 2016, 2015, 2015 ve bu zamana kadar. Okey. 2015'ten bu zamana kadar. Kazan'da bir tane mi? What the fuck ya? Bunlar başka şehirlerdekiler. Kazan'da bir tane buldu vallahi. Cidden bir tane buldu. 2017 model. Honda Civic buldu. İnanılmaz. Şimdi bu hatalı galiba. 40 ona bakmayacağım. Honda Civic 2018 model. Ben neredesin 2018? Okey 2018. Honda Civic 2018 bulduk arkadaşlar. Uf, yılan araba yani, cidden yılan. Arkadaşlar 2018 model 1.5 57 binde. 165.000 TL falan arkadaşlar. Öyle söyleyelim. 165.000, 160.000 TL civarında. Honda Civic 2018. Oo, bu bayağı 2000 kilometre. Neredeyse sıfır arkadaşlar. Yani hiç kullanılmamış neredeyse. Bakar mısınız? Tertemiz araba. Bu biraz pahalı. 210.000 TL falan arkadaşlar. 2018 model ama 2000'de. Diğer arkadaşımız 59.000'deydim. Bu yüzden arada bir fark var. Evet, fiyatlar da böyle. Şunu baz alalım. Nerede bizimki? Az önce görmüştüm. Şurada 2018 olması lazım. Okey, 2018. Arkadaşlar 165.000 TL diyelim buna. Bu da 246 arkadaşlar. Yani bayağı bir düşüş var. Şimdi bir araba daha bakalım. Otomobile gir abi. Tofaş <laughs> baksak mı ya? Tofaş bakamayız. Burada yok çünkü. Normal arabalardan gidelim arkadaşlar. Yani orta düzeydekilerden gidelim. Yine bir Peugeot bakalım mesela. Peugeot olmazsa olmaz arkadaşlar. Bunun fiyatları da çok uygun. Bakın. Yani Türkiye'de de uygun. En pahalısına bakmak istiyorum. En yüksek modeline bakmak istiyorum. 2019 var. Tamam, hemen öbür sayfalara girmeden hemen ortalama bir fiyat 2019'dan bakalım şuradan. Tamam. Peugeot 208 arkadaşlar. 2019 model. 18.000'de. Tertemiz neredeyse araba. Kahramanmaraş'ta vermişler şeye, ilana. 18.000'de. Tamam. 178.000 TL. Buraya da bir girelim bakalım. Rusya'da ne kadarmış Peugeot'un fiyatı. Hemen şuradan aşağı. Direkt P yazalım ya. Çıksın, uğraştırmasın bizi. Peugeot 208. Evet. Nesili. Şöyle 2015'ten bu zamana kadar bir yapalım bakalım. Kazanda göstermedi. Okey. Hemen buradan kazanı yok et abi. Evet. Kazanda bulamadım arkadaşlar. Direkt şuradan tekrar Peugeot'u alalım abi. Modeli 208. Şurada 208 diyelim. Nesil 2015'ten bu yana bakalım Rusya genelinde ne kadar çıkacak. Ya ben yanlış mı yapıyorum ya? Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Diğer araba markalarını istiyorsanız arkadaşlar yorum olarak yazabilirsiniz. Hangi markaları yapmak istiyorum. Çok eğlenceli geldi bana karşılaştırmak. Beraber inceleme yaparız. Beraber söylediğiniz markaları inceleriz. Benim de hoşuma gitti bu içerik. Dediğim gibi arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü sizin yorumlarınıza göre araba markalara bakacağım. Neyse, şimdi görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.